Bunlar bizim orman bebişlerimiz. Şu an 4-5 tanesi burada. 2 tanesi de <laughs> firar ettiler bizi görünce. Arada bir görüyorlar, ne yapsın gariplerim, unutuyorlar demek ki. He? Yaramazlar. Buraya biz konservelerini açtık. Islanmayacak şekilde yedekledik. Yine her zamanki gibi taze taze sular var. Burada annelerin mamaları var. Yine Ramazan kardeşimiz Hollanda'dan ziyaretimize geldi. Hoş geldin kardeşim. Birkaç gündür bize yardım ediyor. Daha beraber birçok şey yapacağız inşallah.
İnşallah baba.
Hadi bakalım, siz karnınızı doyurun. Afiyet olsun. Görüşürüz. Bakın dostlar, burada da çocuklarımız var. Bunlara kıştan beri bakıyoruz. <laughs> Şimdi buraya sığırmışlar. Mamalarını açtık. Ben çekileceğim. 4 kardeşler. Onlar da gelip karınlarını doyuracaklar. Korkmayın ya, çok yakışıklı olmuşsunuz siz ya. Tamam tamam, aferin size. Hadi gelin bakalım. Afiyet olsun. Bebişlerimizi kontrol ediyoruz. Bunların gözleri açıldı. Siz ne yapıyorsunuz? Gelin bakalım. Ben onlara bir konserve deneyeceğim. Bakalım yiyebilecekler mi? Suyunu bile yalasalar fayda edecek. Güzel bebişlerim. Uyandınız mı siz? Korkmayın korkmayın. Tamam. Hemen ben size bir konserve vereyim. Buradaki çocuklarımızın da her zamanki gibi mamalarını doldurduk. Konserve kutularını da burada bırakmıyoruz. Topluyoruz. Etrafı temiz bırakmak zorundayız. Hadi bakalım, afiyet olsun. <laughs> Aferin paşalara, yiyin bakalım. Çocuklar tamamen aracın önünü kapattılar. Soner'le Ramazan kardeşimiz şimdi önden yürüyorlar. Ben onları takip ediyorum. Gitmek mümkün değil. Hala bir tanesi <laughs> bakın aracın önünde. Başka hiçbir araca bunu yapmıyorlar dostlar. Sadece nazları bize geçiyor. Şimdi onlar yürüyerek besleme noktasına doğru götürüyorlar. Ben de peşlerini takip edeceğim. Çocuklarımızın mamalarını verdik. Şimdi başlarında bekliyoruz. Güzelce karından doyursunlar. Yedeklemeleri de yapıldı çok şükür. Yine Ramazan kardeş görüyorsun işte. <laughs> Durum bu.
Vallahi diyecek bir şey kalmadı abi.
Daha sahaya yeni çıktık. Sonra Ramazan kardeşimiz bir gündür, hatta dün geldi. Bugün sabahtan akşama kadar da kulübelere yardım ediyor evde ben okuldayken. Allah razı olsun.
Sizden olsun baba. Bizim belediye nerede baba?
Onların işleri var. Parkları falan boyuyorlar.
Aynen aynen.
Gelecekler inşallah.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Ne diyecek bir şey kalmadı baba.
Hadi afiyet olsun çocuklar. Çocuklarımız toparlanıyorlar. Bir iki tanesi de bakın nehirden ve gölden su içiyorlar. Burada su sıkıntısı yok çok şükür. Mamalarını doldurduk. İşte. Hadi bakalım. <laughs> Gelin gelin.
Bir kısmı da bu tarafta. İleride de çocuklar bizleri bekliyor. Şimdi onlara doğru gidiyoruz. Hadi gelin. Çocuklarımızın hepsi toparlandılar. Başlarında bekliyoruz. Tartışma çıkmadan güzelce karınlarını doyursunlar. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı. Bir taraftan da <laughs> Ramazan'da çocuklarla oynuyor.
Sevgi önemli baba.
Her şeyden önemlisi zaten. En çok ona ihtiyaçları var.
Görüyorsun.
Yavrularımızın yanındayız. Bunların kardeşleri şu an kliniğimizde tedavisi devam ediyor. Çok az kaldı. Sağlığına da kavuştu sayılır. İyileşsin, kardeşlerinin yanına getireceğiz. Önce bebişlerimizi bir doyuralım. Buraya annelere de mamalarını yedekledik. Hadi bakalım, afiyet olsun tombişler. Doyuncaya kadar konserveye devam. Hadi bakalım. Ben de diğer işleri halledeyim. Buradaki 3 tane tombişimiz annelerle birlikte yaşamaya devam ediyorlar dostlar. Her zamanki mamalar verildi. Yedeklemeleri yapıyoruz. Hadi afiyet olsun. Yodu gel gel gel. <laughs> Güzel çocuklar. Doyurun karnınızı bakalım. Bu da bizim yalnız kovboy. Yine tek tombiş. Onun da mamasını getirdim. Şimdi karnını doyuruyor. Şurada ablası var. Onu bekliyor. Gel gel. Gel yalamaz gel. Ağacın arkasında niye saklanıyorsun? He? <laughs> Hadi gel. Gel. Ben şimdi uzaklaşayım. Beraber güzelce karınlarını doyursunlar. Hadi afiyet olsun. Buradaki arkadaşın mamasını verdik. Bir kardeş daha olacak. O annesiyle gezmeye gitmiş sanırım. Bayağı bir seslendik ama dışarıda acayip bir rüzgar var dostlar. Şiddetli sağanak geliyor. Bakalım ne yapacağız. Herhalde sesimizi duyarlar. Ya da biz buraya mamalarını yedekledik. Gelince karınlarını doyuracaklar. Hadi afiyet olsun. Sen ye yat, sakın dışarıya çıkma. Bu yavru buraya yeni atılmış. Şimdi görüyoruz. Çünkü burada böyle bir çocuk yok. Bizim bebişlerden değil. Tek mi değil mi şimdi etrafı araştıracağız. Önce bir karnını doyuralım. Allah'tan sığınacak otağı var. Burada yaşatmaya çalışacağız. Ben de çevreyi kontrol edeceğim. Bakayım bir sıkıntı var mı? Hadi afiyet olsun. Çevreyi aradık ama başka kardeşini bulamıyoruz. Biz buralara bolca mama yedekledik. Yan tarafta da bir otağımız var. Onun içerisinde de mama var. Yeri korunaklı. Artık buralarda yaşatacağız dostlar. Başka kardeşleri de varsa umarım birbirlerini bulurlar.
Annemiz de bebişler de acıkmış bu sefer iyice. Bir araya toparladım. Bir tanesi kaldı. Şimdi onu da alıp getireceğim. Burada karından doyursunlar. Sonra da mamalarını yedireceğim. Hadi doyurun karnınızı bakalım minnoşlar. Afiyet olsun. Ye ye. Anneleri karnını doyurdu. Bu yanımdaki tombilik kaçaktı, onu da getirdim. Altısı da burada çok şükür. Mamalarını yemeye devam ediyorlar. Hadi gel gel. Boncuk. Korsan gel. İşte öyle. Hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Buradaki çocuklarımızın mamalarını bolca verdik. Bir taraftan da yağmur başladı. Ve hala orman işlerinden gelmeye çalışan çocuklar var. Sıralarını bekliyorlar. Sizlere onları göstermeye çalışacağım. Bak yaklaşıyorum bu bölgede. Şöyle. Yine karşıda. İşte buralarda bir sürü can sırasını bekliyor. Biz de başlarında bekliyoruz. Hepsini doyuracağız. Hadi bakalım, afiyet olsun. Yetmezse ilaveler yapacağız. Buraya da farklı bir yeri daha mamalar ilave ettik ki yeniler var işlerinde, uyum sağlamazlarsa kavga etmesinler diye. Buraya da mamalarını bıraktık. Karnından doyuruyorlar. Yine bakın şurada sizlerle paylaşmaya çalışayım. İşte. Oradan da tekrar gelip mamalarını yiyecekler. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını verdik dostlar. İşte geçen atılan dişilerimizden bir tanesi burada. Diğerleri de burada karından doyuruyorlar. Biz de başlandayız. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Çok kötü esiyor dostlar. Sevgili dostlar, şöyle kulübelerimizi göstereyim. Bakın. Hepsi dolu. Siz burada yatıyor musunuz? Şunların keyiflerine bir bakın. Aferin, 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 aferin. Koca olan. Ben size söylüyordum, en büyük bu kangal bile rahatlıkla sığabiliyor. Bakın her taraf dolu. Görüyor musunuz? İşte yağmurda, karda, soğuklarda içlerine giriyorlar. Burası dolu. Diğer kulübelerimizin de tamamı dolu. <laughs> Aferin benim çocuklarıma. Bunlar beni görüp çıktılar şimdi. Geldim, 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 geldim. Hadi yatın bakalım. Rahat mısınız? Sen orada rahat mısın? He? Güzel çocuk, rahat mısın? <laughs> Hadi yat bakalım. İşte dostlar, bu canlar için böyle mücadeleye devam etmek zorundayız. Bunun başka yolu yok. Hadi siz yatın. Biz işimize bakalım.
Burası da farklı bir nokta dostlar. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. Yağmur azalsa da devam ediyor. Ama dediğim gibi biz duramayız. <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Güzel çocuk, güzel çocuk, güzel çocuk. Tamam, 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 tamam. Tamam, hadi bakalım geç. Özlemiş. Hadi geç mamanı ye. Önce sevgi, sonra mamalar. Tamam. Tamam benim güzel çocuk, gel. Hadi bakalım, bolca mama bıraktık. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı. Tombişlerimizin her zamanki gibi mamalarını doldurduk. Üzerine de konserve verdik. Anneleri yanlarında. Hadi bakalım. Döbüşler iyice acıkmış. <laughs> Güzel çocuklar. Doyurun karnınızı bakalım. Afiyet olsun. Aferin size. Bolca yedek mama da bırakıyoruz. Aç kalmıyorlar çok şükür. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bebişlerimizin yanındayız. Bunlar 15-20 gün önce atılmıştı. Hatırlayan dostlarımız vardır. Konservelerini doldurduk. Mamalarını yiyorlar. İki kardeşleri de yine kaçtılar bizden. Yaramazlar, oyun yapıyorlar. Ama biz bolca mamalar yedekliyoruz. Yine burada annelerinin mamaları var. Sularını tamamladık, değil mi? Şimdi döbüşleri doyurma zamanı.
Can Dostu, Özpalat ailesi, Sema Karakaya, Muzaffer Süngü, Önder Çetin Toprak, Fatma Şen, Yasin Çapkulaş, Aliyet Terkeşlioğlu, Büşra Aygül, Köker ailesi, Ali Arslanoboğa, Orhan Yaşar Mestoğlu, Gülseren Ahmet ve Nihat Karataş'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.
Bu kaçakları yine aradık dostlar. İnanılmaz bir yerde bulduk. Daha doğrusu seslendik, onlar çıktı. Size kısaca hikayesini anlatayım. Bakın, anneleri ilk atıldığında bu otağa sığınmıştı. Ormanın içerisinde. Ölmek üzere çok zayıf bir candı. Sonra büyüdü. Yavruların tamamını toplamış. Tekrar kendi büyüdüğü otağın içerisine getirmiş. Ya, muhteşem şeylerle karşılaşıyoruz. İnanılır gibi değil. Hiç aklımıza gelmedi yani bu otağa getirecek o kadar daha düzgün yerlerden. İşte anne. Ha, bebişler buradalar. Ya buradan buraya mı sığındınız siz? He? Ne oldu? Bugün kaçamıyor musunuz? Yaramazlık yok mu bugün? Hadi bakalım. Doyurun karnınızı. Afiyet olsun. İşte böyle dostlar. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını veriyoruz. En uygun yerlere yedeklemeleri yaptık. Bakın toplumumuzun halini artık görüyorsunuz. Rezilliği. Gelen buraya çöpünü pisliğini atıp gidiyor. İşte bir kısım çocuk karnını doyurdu, ormana doğru gitmekte. Yine ıslanmayacak şekilde mamaları yedeklendi. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Şimdi de bu yavrular bizi korkuttu dostlar. <laughs> Çağırıyoruz çağırıyoruz, yuvanın içinde yoklar. Bir tanesi geldi. Diğerleri de şurada. Onun geldiği yerden gördük. Gel buraya, gel gel. Bakın. Anneyi emmeye çalışıyor yaramazlar. Siz neredesiniz? Hangi birinizle baş edeceğiz? Çabuk gel sen buraya. Yağmurda niye çıktınız? Ya dostlar. Birinin yaramazlığı bitiyor. Sonra arkandalar. Diğerlerinin başı. Sizi gidi sizi. Yok öyle. Çabuk çabuk. Bir daha çıkmayın. Islanacaklar, hasta olacaklar sonra. İyi, altısı da burada çok şükür. Biz şimdi buraya sularını da yedekleyeceğiz. Sular bitmiş, mamalar bitmiş. Mamaları doldurduk. Şunları bir seyredeyim ben. Heh. Söyleyin bakayım nereye kaçtınız siz? Bu yağmurda sırılsıklam oluyorlar. Ondan sonra hasta oluyorlar. Bir de onların hastalığıyla uğraşıyoruz. Hadi afiyet olsun. İşte dostlar. Yağmur da tüm gücüyle başladı. Zamanında yetiştik. Allah açıkta olan canlara yardım etsin. Bakın dostlar. Bu bizim annemiz. Bu 4 tane beyaz diş çocuğun anneleri. Bir haftadır burada yoktu. Aramadığımız yer kalmadı. Ana yolda bulduk. Bulduğumuz yeri çekemedik. Açlıktan bitap düşmüş. İşte buradan almışlar. Nereye attılarsa bu çocuk da o buraya çıkan tepenin alt kısmına kadar yürüyerek gelmiş, bir çalılığın içerisinde tesadüfen gördük. O kadar halsiz ki inanılmaz. Bakın ayaklarında da yaralar var. Şimdi biz onu hemen bir kulübenin içerisine alıp karnını doyuracağız. Açlıktan bitap düşmüş, ayakta duramıyor şu an. O yüzden işte biz sahiplendirme falan yapmıyoruz dostlar. Lütfen bu konuda bizi aramayın. Sahiplenecekseniz barınaklar, yollar, ormanlar canlarla dolu. Çıkın bir tanesini kurtarın. Gel kızım, ben şimdi seni doyuracağım. Şu garibin hali ne ya? Tamam kızım, tamam. Tamam. Hiç korkma, ben şimdi sana bakacağım. Bu kızımızın hemen mamalarını doldurdum. Üzerine bolca konserve açtım. Açlıktan gerçekten bitap düşmüş. Bu tombilik bir anneydi. Videolarımızı izleyenler hatırlar. O kadar neşeli bir can hayata küsmüş dostlar. Yapmayın ya. Bunlar kasıtlı yapıyorlar. Çok uzak bir yere atılmış bu. Ölsün diye. Şans eseri bizi buldu. Aferin kızım. Hadi doyur karnını. Afiyet olsun. Tamam. Korkma artık, korkma.
Buradaki çocuklarımızın da mamalarını hazırladık. Yine örtünün üzerine bolca mamalar koyduk. Karınlarını doyuruyorlar. Sakin ol bakayım seni seni. Bu ikisini hatırlarsınız iyileştirdiğimiz canlardan. Şimdi karınlarını doyuruyorlar. Afiyet olsun. Kulübelerin içerisinde sırasını bekleyenler de var. Hadi bakalım. Bal kızım da bal kızım. Nerede işte bal kızım? Güzel kızım bal kızım. Bal kızım bal kızım. Sen acıktın mı? Sana mamalar getirmedim mi ben? Getireceğim şimdi. Değil mi güzel kızım? Hadi gel. Gel gidelim. Ben mama getireyim sana. Mama getireyim, mama getireyim. Güzel kızım, güzel kızım. Tamam, geldim, geldim. Bir tane bu, bir tane. Bal kızımızın mamasını verdik. Hadi bakalım ye. Heyecanlanma. Gel, gel, gel. Hadi. Burada. Hadi ye bakalım, ye bakalım, ye bakalım. Afiyet şeker olsun. Aferin benim kızım. Doyur karnını bakalım. Arkadaşı da geldi. Ona mamasını verdik aslında. Sen karnını doyurmadın mı? He? Yaramaz. Yok ya. Hadi gel sen de ye bakalım. Hadi afiyet olsun. Tamam mı? Koş Soner abi mama veriyor. Koş koş koş. Evet biraz da orada devam etsin. Buradaki bebişlerimizi doyurduk dostlar. Şimdi anneyi emmeye çalışıyorlar. Mamaları burada. Sanırım bunlarda da kırgınlık var ama aşı zamanları gelmedi. İşte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şurada tüy düşmüş. Hadi bakalım inşallah sizi kurtarmayı başarırız. Anneleri yanlarında ıslanmıyorlar. Hadi Allah'a emanet olun. Mamalarını da doldurduk. Onu da şöyle kenarıya alayım. Suları her şeyleri var. Hadi görüşürüz kızım. Allah'a emanet olun. Çocuklardan karnını doyuran şöyle göstereyim. Hepsi kulübelerimizin içerisine yerleştiler. Diğerleri de heyecanla işte bizim etrafımızda gezinmeye devam ediyorlar. Soner kardeşimiz kulübeleri mamalarını yedekliyor. Şimdi yine de yağmur yağsa da su taşımaya başlayacağız. Bu arada dostlar üzücü bir haberim var. Çok üzgünüm. Uyuzlu atılan yavruların tamamını kaybettik. Melek oldular. Biz elimizden geleni yaptık. Onları kaybedeceğimizi ilk başta söylemiştim. Barınak hastalığı denen illet bir hastalık var. Bu bulaştığında özellikle yavrulara kurtulma şansı kesinlikle yok.
Biz burada geldik, veteriner hekimimiz baktı. Ama yoktu yani. Yapacak bir şeyimiz yoktu. Çok üzgünüm. Vebali onları o şekilde atanlara, tekrar söylüyorum. Barınak araçlarına bağlı, özellikle birkaç ilçenin bindiği anda geçmiş olsun. Kurtuluşları yok. Biz elimizden geleni yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi çocuklarımızın sularını taşıyalım. Buradaki bebişlerimizi de şöyle bir kontrol ediyoruz. Yatıyorlar. Siz kime havlıyorsunuz siz? He? Sen. Kime havlıyorsun? Sıcacık yatıyorlar çok şükür. <laughs> Biz sırılsıklam olduk dostlar. Bütün yağmur üzerimizden geçti ama bu canları yaşatmak için mecburuz. İşte bebişlerimiz burada. Annelerinin mamalarını da getiriyoruz şimdi. Hadi yatın bakalım. Bu taşları geçen gün koymuştum, düşmesinler diye. Şöyle düzelteyim. İyi de olmuş. Hadi bakalım, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bakın dostlar, bu bebişlerimiz geçen çalılıkta bulduğumuz bebişler. Yağmur başlayınca anne kulübenin içerisine taşımış. Aferin benim bebişlerime. <laughs> Işık gözlerini alıyor. Tamam tamam. Biz şimdi annelerin mamalarını getireceğiz. Burada durun. Bir yere kaybolmayın, tamam mı? Yaramazlık da yapmayın. Hadi bakalım. Işıktan onlar da rahatsız oluyor. Hemen kapatıyor. Tamam tamam. Şu an annesini çağırıyor bir tane yaramaz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Burada da yavrularımız var dostlar. Dediğim gibi bunların siyah beyaz bir anneleri var. O yüzden yukarıya alamıyoruz. Burada uygun yerlere mamalarını verdik. Karnlarını doyuruyoruz. Yine buraya da mamalar yedeklendi. Hadi bakalım. İşte gök gürültüsünü de duydunuz. Mücadeleye devam. Hadi bakalım. Birkaç tane daha konserve açalım biz. İyice karınlarını doyursunlar. Afiyet olsun.